Oldu canım, merak etme, hepsini aldırırım. Yetiştiririz, merak etme. Yok ben alamayacağım, kızı göndereceğim. Benim işim çok hayatım. Canım biraz geç anlıyor ama becerir, sen merak etme. Ayşegül Hanım, tamam yetiştireceğim canım. Hadi güle güle. Ayşegül Hanım.
Buyurun efendim, beni mi çağırdınız?
Heh, e, e tabii kızım, başka Ayşegül var mı?
Bilmiyorum, bir bakayım ben.
Kızım seni çağırdım. Başka Ayşegül var mı diyorum.
E, iyi ya, ben de geldim işte. Ay çok, çok affedersiniz.
Akşam misafir geliyormuş.
Ay, öyle mi?
Evet.
Ay, iyi iyi, buyursunlar. Biz bu akşam müsaitiz.
Kızım misafir bize geliyor, bize.
Size mi?
Evet.
Kimler geliyor?
Sana ne? Sana ne?
Affedersiniz, ben de şaşırdım. Tabii bana ne, misafir size geliyor. E,
Al bunu. Tamam yeter, uzatma artık. Ne yazıyorsa alıp gelirsin çarşıdan. Fırla.
hepsini mi?
Evet. Yok yarısını alacaksın.
Peki yarısını alıp gelin.
Kızım sinirlendirme insanı. Hepsini alacaksın diyorum.
E, yarısını dediniz. Tabii.
Hayır hepsini alacaksın. Ayrıca fiş de alacaksın.
Fiş mi? Fiş alamam.
Niye?
Fiş alamam. Fiş bu listede yazılı değil.
Olsun yazılı olmasın sen alacaksın.
Alacağım.
Ne alırsan al, önce alışveriş sonra fiş alacaksın.
Tamam, önce alışveriş sonra fiş alacağım.
Unutma. K D V'si için de onun için ayrıca para ödemeyeceksin.
Biliyorum. K D V'si içinde.
Aferin sana. E böyle olunca ne oluyor söyle bakalım.
Ee,
Ee, hazineye hem de aile bütçesine katkıda bulunmuş oluyoruz değil mi kızım?
ay ne güzel söylediniz. Artık bunun üstüne ben ne desem boş vallahi.
Hadi bakalım sen şimdi git bir an önce eve yetişeceğiz. Hadi yavrum.
Tamam. Yalnız şimdi şimdi.
Ne var kızım gene ne soruyorsun?
Ay bir alışveriş bir fiş.
E tamam önce alışveriş sonra fiş.
Ha, ben de onu diyorum. Önce alışveriş sonra fiş. Yani bir alışveriş bir fiş. Ay.
Nerede kaldın? Nerede kaldım? İki saat oldu. Hadi çabuk ol. Seni bekliyorum.
Çok affedersiniz. Bir, bütün istediklerinizi aldım. Fişleri de aldım tek tek.
İyi yaptın.
Ay bu da burada kalmış. En çok da kuru yemişçide oyalandım.
Niye?
E niye olacak? iki yüz gram leblebi, haydi koş fiş. iki yüz gram fıstık koş, hadi bakalım fiş. Az kalsın eziliyordum.
E kızım hepsini birden fiş alsaydın sen de.
Olur mu? Ne dediniz siz?
Ne dedi?
Önce alışveriş, sonra fiş. Önce alışveriş, sonra fiş. Kusura bakmayın ama bu kadar fişi ne yapacaksınız?
Bu ne bu?
E, bu işte e, fiş istediniz ya siz.
Ne fişi?
Elektrik fişi ne fişi olacak?
Kızım ben bu fişi istemedim ki senden.
Ne fişi istediniz?
Ben satış fişi istedim.
Ha, satış fişini aldım burada. Buyurun.
Ha, işte benim söylediğim fiş bunlar. Bu fişi istedim senden.
Ha, aa, yani siz elektrik fişi istemediniz. Ay ben yanlış anladım. Ama bunu söylemenize gerek yok ki. Bu satış fişini almanın bir vatandaşlık görevi olduğunu herkes biliyor. Ben yapınca alışverişi zaten alıyorum satış fişi.
Harcadığınız her kuruşun fişini mutlaka alın. Siz vergi iadesinden faydalanın, vergi ülke kalkınmasında değerlensin, hizmet olarak size geri dönsün.